Konuşuyor bu amına koyayım.
Bu ne oğlum?
Her şey vardı.
<laughs> Bu ne ya?
Belki piya- e, şeyde internette görmüşsündür. O, o gün onun notasını çıkarmıştım. Çalış lan.
<laughs>
Gel beraber çalacağız gel. Gel sana bir şey yapacağım, sadece onu çal. Full. Dön buraya. Gel. Sadece bunu yap.
Ya.
Bak bu. Dara dara dara.
<laughs> Of. Şey.
Bunu siktim sen. Sen bırak bırak. Unuttum amına koyayım.
Bu hangi şarkı? Minecraft mı amına koyayım?
Dur.
Bu ne işe yarıyor amına? Hep bu siyahları merak ediyorum ama.
Uy, dur bir saniye. Güzel bir şey geliyor şu an ya.
Sürpriz olsun. Hadi.
Por Yerli malı porno çalayım sana.
<laughs> Çal bakalım ya.
Ay duel diyor bu şey. Pornhub muydu neydi onun girişi çal. Tamam hadi onu çal oğlum. Sen
Hatırlamıyorum ki oğlum onu. Dur, bunda ritim özelliği de vardı. Bulayım onu.
nasıl lan o hatırlamıyorum ben de hatırlamıyorum.
Ben hatırlamayayım.
Niye bunlar çalmıyor?
Çalıyorum, kapattım şeyini. Ayarını değiştireceğim. Şimdi unut. Bir saniye.
Bozuk para sesi var. İçeride para var. Kaçın.
Şu an ne deniyorum mesela ben?
Stil galiba. Çalma stilleri. Çünkü yazılar çıkıyor.
Evet, orada bir şeyler var. Oha. Kilise müziği mi açtı oğlum bize?
Drakula'dan girdi.